İyi bayramlar pastası.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız tahmin edin. Şu üçlüyü böyle yan yana koyunca ne demek oluyor bu?
Fakir pastası derken?
Ben fakir değilim. Bak benim iPhone altım var. Fakir pastası dediniz ama ben buna bir tane muz aldım. Fakirlikten çıkmış oluyor değil mi böyle? bir, iki, üç, dört. Ne, ne? İyi bayramlar Türkiye. Bence olabilir. Sakın benim aklımı bulandırmayın. İyi boydamlar.
Olmadı bu. Ben bunu beğenmedim.
Bitmedi. E, bayram yazısı gözükmüyor şimdi de. Yol devireceğim mi sandınız?